Lan! Hayırdır lan? Oğlum beni görünce ayağa kalkacaksın demedim mi lan? Sana kimse yol yordamı öğretmedi mi oğlum? O bir daha yaparsan var ya senin canını yakarım ha.
Ne oluyor lan burada?
Abi beni görünce ayağa kalkması lazım değil mi?
Hayırdır oğlum? Sen başbakan mısın amına koyayım? Niye ayağa kalkıyor oğlum bu çocuk? Gel sen otur lan şimdi. Bu çocuk içeri girecek. Sen de bu geldiğinde ayağa kalkıp selam vereceksin lan.
Abi.
Geç otur lan. Gel. Çık kardeş dışarı. Gel kardeş. Selamünaleyküm. Kalksana lan.
Abi.
Kalk lan!
Aleykümselam.
Çık kardeş dışarı. Tümer abi kusura bakma.
En iyisini yaptın Özgür'üm.